Dinin kaynağı Allah'tır. Dinin kaynağı vahiydir. Din peygamber kaynaklı değildir. Din vahiy kaynaklıdır. Peygamber sadece peygamberin vazifesi Allah'tan aldığını olduğu gibi ulaştırmaktır. İster bu vahiy metlu olsun, Kur'an-ı Kerim olsun, ister bu vahiy gayri metlu olsun, yani sünnet olsun fark etmez. Vahiy metlu demek Kur'an-ı Kerim'de tilavet edilen, kendisiyle ibadet edilen vahiy, yani Kur'an-ı Kerim ki biz onunla namazda tilavet ediyoruz, namazda kıraat ediyoruz ve namaz ibadetini yerine getiriyoruz. Vahiy gayri metlu demek namazda kendisiyle tilavet edilmeyen, kıraat olarak okunmayan vahiy, yani sünnet. Biz herhangi bir hadisi namazda Kur'an-ı Kerim'den kıraat olarak okuduğumuz sure gibi okuyarak ibadetimizi, namaz ibadetimizi ifa etmiyoruz, yerine getirmiyoruz. İster işte vahiy metlu olsun, ister vahiy gayri metlu olsun fark etmez. Din adına, hüküm adına peygamber tarafından bize bildirilen ne varsa tamamı Allah kaynaklıdır. Ve <clears throat> insanda var olan fıtrat, yani fıtratullah, o hak dini benimsemeye olan meyil fıtridir. Yani insan tevhid dinini, İslam dinini kabul etme fıtratı ve yaratılışı üzerine konumlandırılmıştır, kodlanmıştır. Ve dinle alakalı yapılacak olan isimlendirmeler, İslam dini dışındaki bütün isimlendirmeler doğru değildir. Bütün ilahi dinlerin adı, ortak adı İslam'dır. Musevilik veya İsevilik, Yahudilik ve Hristiyanlık muharref şekliyle alakalı olan isimlendirmedir. Muharref olmayan, yani o Musa Aleyhisselam'a, İsa Aleyhisselam'a indirildiği o şekliyle iki dinin de adı ve diğer ilahi dinlerin adı İslam'dır.